Sizlerle birlikte lanetli numaraları arayacağız.
Evet.
Annemin telefonundan arıyoruz.
Bak şikayet olmaz he, haberin olsun.
İlk neyi arıyoruz?
0.
Sessiz söyle.
0 5 0.
Tek tek söyle. Dur ben.
666.
Tamam.
Ara. Bu lanetli işte. Yanlışmış.
Yanlış numara. Dur şunu sileyim. Arkadaşlar 666 şey çıktı. 666
Başka numarayı aranın diyor.
Yani diyor ki bu numara geçersiz. Bak söylesene.
Bak.
Başka numarayı söyle. Tek tek.
0
Sessiz.
5
Sessiz.
0.
Dur. Bir hatırlıyorum.
Aa bak şu.
990. Aa dur hatırlıyorum.
Ne?
İnternetten baksana bir. Lanetli numaralara.
Dur bakayım ben YouTube'dan bakayım. Ama şarjda çok az.
Bir şey olmaz. Bak. Çabuk ha. Video çekek.
Neydi?
Yaz ki lanetli numaralar.
Lanetli numaralar.
Sesiniz algılanmadı.
Klavye. Lanetli numaralar.
Lanetli numaralar.
Bakayım. Dur. Artı bir. Dur. Artı 1 2 0 1 7 0 400 4 2 6 0 4. Ya bu numara olmadı bak. Geç.
Asla ama asla ama asla aramamanız gereken numaralar.
Bu
1207
Ha, dur. 1 2 0 7 4 0 4 26 0 4. Bu numara gerçek olabilir. Amerikan numarası. Şimdi o şeye aitmiş bu numara. Bangor, Maine, Amerika Birleşik Devletleri. Oo.
Yetiştir şu kişiye. Kanka dur ama ya. Bunu aramıştık. O bunu aramamıştık. Dur. Dur. Tamam.
Ara bakayım.
Bunun adı 4 numara yazacağız.
Bakalım. Ama sen onu
2, 3, 4. 2 54. Dur, gerçekte cevap verenleri arayacağız. Çünkü niye söyleyeyim mi?
Neden?
Merak ediyoruz.
Şunu arayalım mı?
Dur bekle.
Bunu asla denemeyin. Bir Japon şehir efsanesine göre bu Sadako'nun lanetli telefonudur. Eğer onunla
Neydi? Dur. Geriye say. Bu muydu? 0 9 0 4 4 4
4 4 Niye ekle? Nereden ver?
1 2 3 4 1 2 3 4. Tamam, ara.
Yalan. Yanlışmış.
Yanlış numara.
Ben sana bir numara öğrenmiştim ver.
Neyi?
Bak gel müsait numara.
Müsait.
Evet.
Söyle ben arayayım.
Bak bu kolay bu ver.
Söyle söyle söyle.
0
0 sessiz.
5 yine 0
Yine 0.
6 6 6 6 6 6 6.
Bu kadar.
Bu kadar işte. Kapat kapat.
Sayın aboneniz yanlış ve eksik numara çıkmış.
Hı hı.
Yani bu yanlış numara. Sen bu hangi numara duyduysan bu yanlış numaraymış. Tam bunu denedik. Aramıyor. Oha. Oha. Kanka dur. Bu da başka aramadığımız. Bunu aradık az önce. Ha dur. 0. Ara.
Yanlış.
Yanlış numara çıktı. Ama bu ablamız geri zekalı çünkü bu numara kullanılmıyor. <laughs> Bu ablamız geri zekalı.
Bu da gerizekalı, bu da bilmiyor.
Ver ver. Ver lan ver.
Dur. Dur dur dur.
Ya versene.
Şunu arayacağım.
Onu aradım zaten.
Bak bak.
Onu aradım zaten. Aradım onu zaten.
O olalım. 900 milyon.
9 9 3
Bir daha 9.
1 1 2 3 4 ara.
Ne?
Özel servis. Kanka ben korkmaya başladım ha. Ya telefonda sıkıntı çıkarsa?
Ben korkma.
Yani korkarsa zaten annemiz ağzına sıçacak.
Ben aramıştım az önce.
Korkarsa. Allah'ım. Kendi <coughs> numaramızı arayalım mı la?
787. Bu da onun.
Çünkü kendi numaramı arkadaş aradım arkadaş. Kendi numaramı hiç cevap verir mi? Değil mi? Yani
Allah yesin tamam. Allah aşkına. <laughs> Şarkı.
<laughs> bazen çok komik videolar çıkarttım.
Şuna. Acil acil bu. Acil durumları bu.
O bu.
Tamam.
Neyse arkadaşlar, video son vereyim.